Pilsan'ın yapmış olduğu 12 voltluk çift motorlu yeni bir araç elimize ulaştı. Aracın çalışmadığı şikayeti var. Bu araç biraz fazla kurcalanmış. Çözebilir misin dediler. Bakacağız. Bu üstteki plastiğin bir tarafının iki tırnağı da kırılmış durumda. Buradaki anahtarların kontrollerini sağlayacağız. Buradaki koltuğun hareketli ileri geri ayarlı olduğunu fark ediyorum. Fakat koltuğun alttan söküldüğünü daha sonra anlıyorum. Altta iki tane somunu var. İki somunu söktüğünüz zaman bu koltuk komple çıkıyor ve aküye ulaşıyorsunuz. Komple kontrolleri sağlayacağız. Çünkü araç kurcalanmış durumda. Problemi bulmamız biraz zor olabilir. Aküyü gördünüz, büyük bir aküsü mevcut. Küçük bir elektronik kartı var. Bakalım aracımızda daha neler çıkacak. Öncelikle akünün kenarındaki pimi, çiviyi ya da çentiği çıkartıyorum. Akünün üzerinde voltaj var mı? Onun kontrollerini sağlayacağım. Aküde voltaj varsa ki var, 12.55 gösteriyor. Yani akü dolu. Bu aküyle bu aracın çalışması gerekiyor. Şimdi bir de termik kısmından ölçüyorum. Termik sağlam mı diye. Termiğe de baktığım zaman evet, termikte de geçiş var. Yani bu bölümde sıkıntımız yok. Burayı kapatıyorum. Bu koldaki kontrolleri de sağlayacağım. Öncelikle sıradan devam ediyorum. Açma kapama butonuna geldim. Buraya bir bakalım. Vidayı sökecektim ama vazgeçtim. Direkt düğmeyi çekmeye karar verdim. Burada iki tane siyah ve kırmızı kablonun kesildiğini görüyorum. Butonun ölçümlerini anek yardımıyla sağladığım zaman butonun çalıştığı kanaatine varıyorum. Butonda herhangi bir problemimiz yok. Bunun iki tarafındaki tırnaklar kırılmış. Buna vida atacağız. Oraya sabit standart bir düğme de takabilirsiniz. Artık tercih sizin. Nasıl isterseniz. Burada düğmenin içini açmadan, herhangi bir şey yapmadan orayı kapatıp topluyorum. Bir de ileri geri düğmesini kontrol edelim. Buradaki sistemi gördünüz. Anenk'ten destek alıp buradaki ölçümleri yaptığım zaman buradaki butonun elektriği ya da enerjiyi geçirmediğini fark ediyorum. Ne yapacağız? Bakın burada bir taraf boşta durumda. Soketi çıkartıp diğer tarafa takıyorum. Yani burada da düğme tamirine girmiyorum. Burada çift ayak var, çift tırnak var. Sadece soketin yerini değiştirerek butonun diğer kısmını kullanıyorum. Bu şekilde ileri geri düğmemiz çalışacak. Oradaki ayrıntıyı kaptığınıza adım gibi eminim. Şimdi geçelim karta. Kartta bir kontrollere başlayacağız. Şu an tamamen göz kontrolü yapıyorum. Hani kalitede vardır ya. Öncelikle göz kontrol. Kontrollerimi sağladığım zaman kartın arka yüzeyi temiz, ön yüzeyi temiz. Herhangi bir problem yok. 1-2 ölçüm yapıyorum. Kart sağlam, çalışır durumda ama karta enerji gelmiyor. Bir sıkıntımız var. Aküde enerji var. Açma kapama düğmesi çalışıyor ama karta enerji gelmiyor. Bakın burada ince bir nokta var.
Şarj olurken araca elektrik gitmemesini sağlayan buradaki kablo kopmuş durumda. Baktığınız zaman sağlam gibi duruyor ama çektim, hemen elimde kaldı. Yani makaronun lastiği tutuyordu orada. Aslında kablo temasını yitirmiş durumda. Burada enerjimizi yakaladık. Elektrik var. Artıyı gördünüz. Şimdi ben oradaki bağlantıyı manuelden yaptım ama araç yine çalışmıyor. Neden? Çünkü araç kurcalanmış durumda. Şimdi burada bir rölemiz var. Buna marş rölesi mi dersiniz, start rölesi mi dersiniz, ne dersiniz deyin. Bir taraftan artı ve eksi giriyor, bir taraftan da kontak yapıyor. Yani kırmızı kalın olan kablolar kontaklamamızı yapıyor. Diğerleri de rölenin çekmesini sağlıyor. Fakat buradaki rölemize de maalesef 12 volt gelmiyor. Rölenin bağlantılarını kontrol ediyoruz. Resmi gördünüz. Aynı resimdeki şekilde rölenin bağlantısını yaptım ama araç yine çalışmıyor. Bu sefer rölenin ayaklarına 12 volt geliyor mu diye ölçümlerimi yaptığım zaman rölenin ayaklarına 12 volt gelmediğini fark ediyorum. Açma kapama butonundan artı ve eksi röleye ulaşıyor ama diğer taraftan röleye enerji gelmiyor. Yani kablolar aslında sağlam, artı ve eksi demeyelim ama akü tarafından eksi gelmiyor. Öncelikle şöyle yapalım. Biz buraya şarj soketimizi bir ayarlayalım. Elimde devreyi kesen şarj soketinden yok. Buraya standart şarj soketi, yani kendi şarj aleti olacak şekilde 11'lik matkapla deliğimi delerek oraya uygun soketimi somun yardımıyla sıkarak sağlamlaştırıyorum. Bakın 0'a 0 giriyor. Hiçbir boşluk yok. Orijinal gibi. Bundaki tek problem şöyle olacak. Araç şarjda olsa bile çocuk oturursa araç gider. Yani devreyi kesmeyecek. Bunun bilgisini biz zaten sahibine bildireceğiz. Hatta videosunu da göndereceğiz. Buradaki şarj bağlantılarını ayarlıyorum. Makaronları tekrardan sıkılaştırıyorum. Buradaki soketimizi sağlam bir şekilde ayarlıyoruz. Buradan direkt 12 voltta aküyü destekleyeceğiz. Bu şekilde şarj araç olmuş olacak. Buradaki bağlantıları ben burada turuncuyu artı yaptım. Bağlantılarımızı tamamladıktan sonra testimizi yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi 10 numara oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Orijinal gibi duruyor. Alttaki soket kullanılacak. Bakıyorum, fişi şarja taktım. Evet, aküyü doldurmaya çalışıyor. Akü bağlantısını yaptığım zaman bir de dijital ekrandan kontrollerimi sağladığım zaman ekranın değerinin yükseldiğini görüyorum. Artık aracımız çalışır duruma geçti. Bunu tabii ki test ekibimiz kontrolleri sağlayacak. Bunu Söğütlü'de karatede kendi kategorisinde birinci olan kızım kullanacak. Testi o yapacak. Küçük bir görüntü sizlerle. Güzel maçlar oldu. Şimdi biz testimize geçelim. Aracın kontrollerini sağlayalım. Problem var mı yok mu? Kontrollerimizi yaptık. Araç çalışır durumda ve aracı sahibine teslim ettik. Herkese kolay gelsin.